Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Lambda videosuyla karşınızdayız. Sıradaki kapımız Lambda. Arkadaşlar hafta sonu biliyorsunuz oyunda sıkıntılar vardı. Kronos kapımızın videosu bir tık gecikecek. Lambda 5 parça istiyor. Ben bunu hafta içi yaparsam çok fazla zarara gireriz. O yüzden cumartesi günü yapıp işte ekstra lambdaları cumartesi günü yapıp cumartesi günü Kronos çarpı 2 parça verdiği için 2 tane de cumartesi günü yapıp Kronos'u açıp Kronos kapısını size öyle göstermek istiyorum. Bunun dışında bu sırada arada hemen Low videomuz ve peşine de karantina videomuz gelecek zaten. O yüzden videolar gelmeyecek diye sakın endişelenmeyin. Hemen Lambda kapımıza girelim. 45 parçadan açılan bir kapı. 21 dalgamız var. Hemen bakıyorum. Bu delta. Şimdi kapıyı bulmak da sıkıntı. Kuiper, Hades, pardon Lambda bu. Lambda bu. Evet, kapıları karıştırma konusunda ufak bir sıkıntı yaşıyoruz. Bu kadar çok kapıyı üst üste açınca desteğimiz yokmuş. Hemen desteğimizi çekelim. Hemen kapı başlarken desteğimi de çektim. %20 hasar desteği benim için yeterlidir. Hafta sonu oyuna giriş yapamadık. Bunun hakkında bir telafi şu anlık duyurulmadı merak edenler için. Ama yakın zamanda duyururlar diye umuyorum. Biraz fazla harcama yaptık. İşte herkes biraz fazla zarara girdi. Bu etkinlik için kutu katlayıcı alanlar vardı. Hafta sonu için %50 şeref çekenler vardı. Bu yüzden biraz fazla zarara girdi herkes. Bunu telafi ederler diye düşünüyorum ben. Çünkü daha öncelerde olduğunda telafi etmişlerdi bir şekilde. O yüzden o konuda çok da ne denir? Çok da endişelenmeyin. Etkinlik sürelerini uzatıyorlar böyle durumlarda. Kutu katlayıcınızı uzatırlar kodla. %80 ihtimal. %100 garanti veremiyorum. Darkorbit konusunda hiçbir şey için. Her an her şey değişebildiği için biraz oyun yönetiminin inisiyatifine kalmış oluyoruz. Her an her şey değişebiliyor bu oyunda. Büyük ihtimal dediğim gibi şey yaparlar, telafi ederler. Hem katlayıcınızı büyük ya geçenlerde kod vermişlerdi böyle bir durumda. Kodda da ya almadığınız şeyleri bile veriyordu aslında kod. İşte %50 tecrübe şeref çekmesen de %50 tecrübe şeref veriyordu o kod sana. Öyle bir telafi yapmışlardı. Hem indirimimiz hem VIP'imiz gitti. Hem bunları telafi edecekler büyük ihtimal. Hem de işte ekstra bir şeyler daha verip gönlümüzü almaya çalışırlar. Umarım bu akşam mesela yayında birkaç sunucudan gelenler, diğer sunuculardan gelenler giremediklerini söylemişlerdi. Umarım yine aynı şeyler yaşanmaz kimse için.
Oyuna birazcık böyle alışkın olduğumuz için oyunsuz hafta sonu, oyunsuz hafta sonundan ziyade Hades'siz hafta sonu sıkıntı yapıyor. Bizim de yeni kastığımız gemide Goli Plus almayı düşünüyorduk ve Diametron'umuz 1100 civarı eksiğimiz var. Onu kasacaktık hafta sonu aslında ama maalesef kasamadık oyun açılmayınca. Modüllerim konusunda geminin modüllerini söylemeyi unuttum ben size. Yine aynı şekilde girdim. Aynı modüller, hiçbir şey değiştirmeden girdim. Delmeyi taktım diye düşünüyorum. Aynen delmeyi taktım. Diğer gemiye hız çıkartmıştım, onu denemiştim. Bu gemim direkt hazır olarak şey yaptım zaten. Onun dışında bu etkinliği yapın arkadaşlar. Kutu toplamayı hem kararsız parça fazla fazla verdiğinden dolayı modül deneyebiliyoruz. Ve bu çok güzel bir şey. Hem modül düşme ihtimali var hem de peti gerçekten fulletiyor bu etkinlik. Ben bu etkinliğe bu gemimle fazla katılamadım, dahil olamadım. İşte diğer gemilerle uğraşmaktan. Genelde yayında kastığımız gemiyle uğraştık zaten. Oyunda olduğumda yayında oldum %80'le. İşte onun dışında yayına hazırlık, video hazırlama falan o tarz işlerle uğraştım. O yüzden diğerlerine çok önem veremedim ama bilmiyorum, bakalım şu ara birazcık off stream'deyken de diğer gemilere odaklanmak istiyorum. Onun dışında arkadaşlar videoları lütfen beğeninizi eksik etmeyin. Daha çok kişiye ulaşmak için, kanalı daha da büyütebilmek için ve bu bayramda olacak çekiliş gibi daha fazla çekilişler yapabilmek için sizin desteğinize ihtiyacım var. Bu konuda yardımınızı istiyorum. Yeni başlayan çok kişi var oyuna mesela. Hem onlara ulaşabilmek için, onların da ana sayfasına düşebilmek için beğeniler önemli. Yayınları kaçırmak istemiyorsanız mesela yayınlar için bildirimlerinizi açabilirsiniz. Bu bayram için dediğimde de bayramın 3. günü tekrar duyurmuş olayım buradan. Çekilişimiz olacak. 10 kişiye 17.90'lık E-pin çekilişi yapmayı düşünüyoruz. Aboneler arasından canlı yayında yapacağız. Bayramın 3. günü yapacağız. Tek şart işte kanalın abonesi olup o gün chatte bulunmanız. Çekiliş yapılırken orada olmanız. Bir de size ulaşabilmemiz için artık ister Discord'a gelirsiniz, ister ne bileyim sosyal medya adreslerinizi verirsiniz. Oradan size ulaşırız. Onu da artık siz bilirsiniz. Duyuruyu yayınlarda yapıyorum genellikle. Onun dışında işte videolarını da bu şekilde videolarda da hatırlatmaya çalışıyorum. Daha çok kişinin haberi olsun diye.
Bu kapı videosu serisi bittikten sonra size gemilerimi de teker teker tanıtacağım. Aslında en başta yapmam gereken şeydi bu ama nedense kapı serisine başladım ve seriyi bölmek istemedim. Seriyi bölmek istemediğim için de şu an birazcık erteliyorum. Gemilerimde olan modüllerim, hangisi ne durumda, bunları size anlatacağım. Oo, oyunun sesi çok çıkıyormuş bu arada. Şu an hemen kıstım ama bundan öncekilerde umarım çok fazla sıkıntı yapmamıştır. Hemen o düzeyi de ayarlayayım. Hemen kapımızı da kontrol edelim. 19. dalgadayız. 21 kalmış mesela. Birazdan kapımız bitecek. Böyle hızlı hızlı. Kapı kolay zaten. Full gemi için çok kolay da. Onun dışında da zorlayan çok bir yaratık yok içeride mesela. Hızlı hızlı bitiyor. Lambda kapısı şöyle bir kapı. Verdiği ödüller aslında Hades kapısına neredeyse birebir ama Hades kapısının şöyle bir avantajı var. Grup kapısı olduğu için grup destekleri arttırıyor. Onun dışında ödülleri başa baş çıkıyor aslında. İşte grubu saymadığın sürece ya da işte desteksiz grupla döndüğünde Lambda yapmış da aynı oluyorsun. Ve hızlı biten bir kapı olduğu için yine Hades gibi Diametron kasmak için bence güzel bir kapı. İşte grubu bulamayanlar ya da ne bileyim sunucusunda çok fazla aktifi olmayanlar için güzel bir kapı. Bu Artemis Druid tasarımları biraz hayalimizi yıktı. Ama bir yandan da şöyle güzel oldu. Sunucuda çok fazla hızlı gemi olacaktı sunucularda. İşte yetişmek ve tıklamak zor olacaktı çoğu kişi için. Getirmemeleri iyi oldu ama isabet yerine belki başka bir şey gelebilirdi. Kapımız bitti. Hemen bakıyoruz ödüllerimize ne gelecek. 100 işte UCB 100'den 10.000 adet, 3 günlük dosyası, 5 ganimet anahtarı hafta içi yaptığımız halde bunlar bu arada. Kronos için parça, 4 Air, 13 bölünme, 150.000 şeref, 3.4 milyonda tecrübe puanı, 15.000 de Iridium. Bu Eğik'teki bahsettiğim sıkıntı bu aslında. Yani her kapı yaptıktan sonra bağlantınız kopuyor ve sizlik bir durum da yok. Bunu düzeltemiyorsunuz da. Hemen şeye bakacağım. Kaç dakikada yaptığımızı bilmiyorum. Süresini tutmadım. Ama hemen bir sıralamasına bakacağım. Kaç dakikada bitirmişler en hızlı. Buradan sıralamaya basıyoruz. Galaksi kapıları.
Lambda'ya basıyoruz. 5 dakikada bitirmiş mesela. İkinci benim kardeşim. 5 dakika 46. 1 saniyeyle ikinci olmuş. Hemen buradan kendimize bakıyoruz. Düşmüş müyüz buraya? Düşmemişse geçenki videoda yaptığım gibi videoya ekleme yapacağım. Burada şu an siz olduğum sırayı göreceksiniz. Hemen hızlıca arıyorum. Bu yüzüksüz gemim. 8 dakikada yapmışım yüzüksüzde. Diğerini arıyorum, diğerini arıyorum. Buralarda bir yerde olması lazım. Daha hızlı yapmış olmam lazım. Ama maalesef yok. Şöyle bir tık hemen diğer sayfaya da bakalım hızlısından. Hızlı hızlı bakıyorum. Maalesef daha düşmemişiz buraya. 9 dakika 49'a geldik. Hadi 3'e basayım. Şu anda tamamen videonun uzunluğu zaten 10 dakika civarı oldu. Yani burada zaten yokumdur. 10 dakikada bu kapıyı yapmak biraz uzun çünkü zaten kolay bir kapı. Evet. Ben buraya eklerim arkadaşlar. Bu sisteme düştüğünde. İzlediğiniz için teşekkürler. Sıradaki videomuz Low kapısı olacak. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi, abone olmayı, zilleri açmayı unutmayın ve bayramda olacak canlı yayını kaçırmayın. Diğer yayınlarımız da zevkli geçiyor. Hepinizi bekleriz. Her türlü sorunuz için hem yorumlardan hem de canlı yayınlardan bana ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler.